Merhabalar, ben OktayÖzdemir. Bir yayınımıza daha hoş geldiniz.
Almanya'nın en kalabalık eyaleti Kuzey Ren-Vestfalya'da yerel seçimlerin sandık sonuçları belli oldu. Hristiyan Demokrat Birlik Partisi yüzde otuz üç virgül üç oy ile birinci çıktı. Sosyal Demokrat Parti ise yüzde yirmi iki virgül bir ile ikinci sırada. Seçimlerin asıl dikkat çeken gelişmesi aşırı sağcı Almanya için Alternatif Partisi'nin oylarını yüzde beş virgül birden on dört virgül beşe taşıyarak üçüncü parti olması. Özellikle büyük şehirlerde ve Ruhr bölgesi kentlerinde A F D adaylarının ikinci tura kalması gözleri bu kentlere çevirdi. İkinci tur seçimleri yirmi sekiz Eylül'de yapılacak. Yeşiller yüzde on üç virgül beşe gerilerken F D P ise yüzde üç virgül yedide kaldı. Katılım oranı son yılların en yüksek seviyesine yüzde elli sekiz virgül beşe ulaştı. Londra'da tarihin en büyük aşırı sağcı yürüyüşlerinden biri düzenlendi. Yüz bini aşkın kişi göç karşıtı bir mitingde toplandı. Gösteriye cinayete kurban giden Amerikalı aşırı sağcı Charlie Kirk'ün adı damga vurdu. On binler I am Charlie sloganı attı. Bu slogan iki bin on beşte Paris'teki Charlie Hebdo saldırısı sonrası sol ve liberal kesimlerin simgesi olmuştu. Yürüyüşün ön safhalarında ise radikal sağcı İngiliz aktivistler yer aldı. Amerika'da Trump yönetimi göçmenlere yönelik sınır dışı uçuşlarını hızla arttırdı. Yeni verilere göre sadece Ağustos ayında günde ortalama kırk beş göçmenlik ve gümrük muhafaza uçağı havalandı. Ocak ayından Ağustos sonuna kadar ise toplam yedi bin dört yüz elli dört uçuş düzenlendi. Bu, geçen yıla oranla yüzde otuz dört artış anlamına geliyor. Uçuşların büyük kısmı göçmenlerin Amerika içindeki farklı gözaltı merkezlerine taşınması için yapıldı. Ancak sadece Ağustos ayında iki yüz kırk sınır dışı uçuşu kayda geçti. Uçaklar en çok Guatemala, Honduras, Meksika ve El Salvador'a indi. Yeni güzergahlar arasında Pakistan, Arjantin ve Yunanistan da var. Almanya'da Anayasayı Koruma Teşkilatı'nın başkanlığına Türk kökenli Sinan Selen atandı. Selen altı yıldır aynı kurumda başkan yardımcısı olarak görev yapıyordu. Uluslararası terörizm alanında uzman olan Selen, böylece Almanya'da göçmen kökenli bir kişinin güvenlik alanında en üst düzey devlet kurumunun başına geçmesiyle tarihe geçti. Köln doğumlu Selen, uzun yıllar Federal Emniyet Teşkilatı ve İçişleri Bakanlığı'nın çeşitli güvenlik birimlerinde görev yaptı.
Avrupa'da Rusçadan sonra en çok konuşulan dil Almanca. Almanca bugün yedi ülkede resmi dil statüsünde. Almanya, Avusturya, İsviçre, Liechtenstein, Lüksemburg, Belçika ve İtalya'nın Güney Tirol bölgesi. Almancayı yaklaşık doksan beş milyon kişi ana dil, otuz milyon kişi de ikinci dil olarak konuşuyor. Almanca'nın sadece Almanya ile sınırlı olmadığını, Avrupa'nın birçok bölgesinde güçlü kültürel bağlar oluşturduğunu vurguluyor. Polonya, Rusya, Çekya ve Ukrayna'daki Almanca konuşulan topluluklara dikkat çekiliyor. Geçen yıl bir milyon üzerinde kişi Alman dil sınavlarına girdi. Uzmanlara göre bu, Almanca'nın küresel öneminin azalmadığını, aksine arttığını gösteriyor. İngiltere bugün Fransa ile yaptığı anlaşma çerçevesinde Manş Denizi'ni geçerek gelen sığınmacıları Fransa'ya geri göndermeye başladı. Sığınmacılar charter uçuşuyla sınır dışı edildi. Bu hafta içinde birçok sığınmacının daha geri gönderilmesi planlanıyor. İngiltere'ye Manş Denizi üzerinden geçenlerin sayısı bu yıl otuz bini geçti. Pilot uygulama kapsamında tehlikeli yolculuğu yapanlar sınır dışı edilirken doğru şartlarda yapılan başvurular kabul edilerek İngiltere'ye gelmelerine izin verilecek. İspanya'da artan kira fiyatları ve derinleşen konut sıkıntısına karşı hükümetten dikkat çeken bir hamle geldi. Yasal kaydı bulunmayan tam elli üç bin sekiz yüz yetmiş altı tatil evinin büyük online platformlardan kaldırılacağı duyuruldu. Bu evlerin kısa süre sonra normal konut piyasasına dahil edilerek özellikle gençler ve ailelerin kullanımına açılması hedefleniyor. Uygulama Sevilla, Barcelona, Malaga ve Madrid gibi turistik şehirlerde başlayacak. Avrupa Basketbol Şampiyonası finalinde Almanya ile Türkiye karşı karşıya geldi. Baştan sona nefes kesen mücadelede Almanya son saniyelerde attığı kritik baskette Türkiye'yi seksen sekiz seksen üç mağlup ederek şampiyonluk kupasını kazandı. Basketbol severler her iki takımın da mücadeleci oyununu uzun süre unutamayacak. Almanya'nın zaferi coşkuyla kutlandı. Doğu Almanya'da Müslümanların sayısı Batı'ya göre oldukça düşük. Batı'da iki bin beş yüz cami bulunurken Doğu'da sadece elli civarında. Bunlardan yedisi Mecklenburg-Vorpommern'da. Doğudaki cami toplulukları hem etnik köken hem de dini yorum farklılıklarını tek bir çatı altında yaşıyorlar. Batı'da camilerin çoğu Türk kökenli, Doğu'da ise daha geniş bir yelpaze söz konusu. Arap ülkeleri, Afrika'nın farklı bölgeleri ve Afganistan'dan gelen Müslümanlar. Uzmanlara göre camiler yalnızca ibadet yeri değil, aynı zamanda sosyal dayanışma noktaları. Ancak Batı'dan farklı olarak Doğu'daki camiler büyük İslam çatı örgütlerine bağlı değil.